Marmaris ESKİŞEHİRSPOR Taraftarları Derneği yeni kurulan bir dernek olmasına rağmen gerçekleştirdiği etkinliklerle adından sıkça söz ettiriyor. Dernek üyeleri hazırladıkları etkinlikler kapsamında bugün Saman İskelesi'nde buluşarak Kızılay'a kan bağışında bulundu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ama demedim. Sesle okuma Suat. Özellikle başa gösterme.
Dernek Başkanı Mehmet Ali Üresin yaklaşık üç sene önce yine böyle bir etkinlikle birlikte kan bağışında bulunduklarını ifade ederek bugünkü etkinliklerinin o etkinliğin devamı niteliğinde olduğunu söyledi.
Marmaris ESKİŞEHİRSPOR Taraftarlar Derneği olarak ESKİŞEHİRSPOR taraftarlarını burada temsil ediyoruz ve her zaman bir hususu belirtmek istiyoruz. Taraftar Derneği olarak sadece futbol sahalarında, tribünlerde değiliz. Hayatın her alanında olmaya çalışıyoruz. Bir ağaç dikme kampanyasında bulunduk. Şimdi kan verme bağışında bulunuyoruz. İnşallah bundan sonra da böyle güzel etkinliklerimiz devam edecek.
Dernek üyelerinden Sinem Alagöz, Marmaris ESKİŞEHİRSPOR Taraftarları Derneği'nin faaliyetlerinden bahsetti. Yaklaşık kırk üyenin kan vermek için bir araya geldiğini belirten Alagöz, İnşallah hayırlı olaylara vesile oluruz dedi.
Etkinliklerimiz sürekli dernek faaliyetimiz çerçevesinde sürmektedir. Ee, daha önceki faaliyetimiz ağaç dikme ve piknik organizasyonuydu. Şimdi hep birlikte kan vereceğiz. İnşallah daha güzel etkinliklerle de sürekli birlikte olacağız.